Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival, modsuz Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben biraz oynadım arkadaşlar. Game mode'dan hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Direkt Creative'den arkadaşlar. Şimdi durduralım videoyu iki, iki dakika arkadaşlar. Bu olayım var. Döndüm arkadaşlar. Ah, yemek yok. Yemeğim de yok, okulumda isyan. Bebek isyan. İsyanlardayım, unutuldum. Benim sizi pişirmem lazım. İki tane şöyle pişirelim abi. Çünkü çok açız. Cidden açız. Ve şu ağaçları bizim kesmemiz gerekiyor. Mesela demir buldum arkadaşlar. Demirden çok kömür çıkması lazımdı. Minecraft bilenler bilir. Ama hiç kömür çıkmadı şansım arkadaşlar. Şansıma küstüm demir konusunda. Ay, kömür konusunda. Şunları alalım abi. Çok güzel. Monty damar kap çıkar. Sen benim atım ooo. Tek seferde. Sen benim atımsın bundan sonra. Senin için bir deri toplamam lazım. Deri deri. Çünkü eğer yapacağız. Zombi. Çok güzel. Yemeklerimiz pişmiş mi? Pişmiş abi. Bunları bir yiyelim. Canımız bir fullensin. Evet arkadaşlar, eve başlayalım. Dilerseniz. Dilerseniz şuradan bir evimize başlayalım. Bir tane kapı şimdilik bize yeter arkadaşlar diyeceğim. Ve iki tane. Çok güzel. Perfect. Şu küçücük bir ev olsa bile yeter. Barınalım, zombilerden falan saklanalım. Yeter bize. Büyük evi sonra düşünürüz. Ben buralardan karşılayalım. Arkadaşlar zaten gerekecek. Sadece bu şekilde yaşayabilir misiniz bir adada? Yaşayamazsınız ya. Sıkıntı çok. Aa, ağaç büyümüş. Büyümüş.
Al abi. Al abi. Yalnız bunlar bize yetmeyecek. Yetmeyebilir. Delik kocaman eve doğru arkadaşlar. Ah, alright. Bunları alalım şuradan. Bir, bir, sıfır. Çok güzel abi. Çok güzel. Bitti. Bitti abi. Hemen şuraları bir çekelim. Şuradan bir kapı koyalım. Şuraya ekleyelim. Olayımız bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Benim biriciğim orada. Şurada bana kalp çıkarmıştı galiba. Evet. Burada bana kalp çıkarmıştı ama sizi öldürsem mi? Öldüreyim. Eğer ihtiyacım var abi. Sizi öldüreyim ben. Her için ne kadar gerekiyordu ki? Bir demir mi gerek? Al ye. Sen ne zaman çıkmayı düşünüyorsun? Affedersin soracağım da. Daha dört dakika olmuş video. Allah'ım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok video gelecek. Böyle her videoda bir kat artıracağım. Mesela bu video on like. Ne kadar like gelirse o kadar. İkinci video çekersem yirmi like istiyorum. Sana ne veririm lan ben? Git yürü git işine. Manyak. İki tane, bir tane mi düştü? Bu çok kötü ya. Bizim deri sorunumuz da var. Deri set yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Abi çok tatlı. Yavrum mu lan? Şuradan hemen bir yatalım. Ya, yatalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Night. Gece yatalım.
Seni bir gebertelim biz domuzcuk. Ama başka domuz varsa diye çiftleştirmemiz lazım. Bizim et sorunumuz var çok kötü. Ben şuradan maden yapmalıyım. Arkadaşlar yani çok sıkıntı bizim et sorunumuz. Bitki de yetiştirebilirim ama olmaz yani şimdi. Çok uzun sürer. O yüzden çok korkuyorum. Öleceğiz kalacağız. Bence öleceğiz arkadaşlar. Bu seri olmayacak. Ölürsem seriyi bırakacağım. Şakaydı. Ben seriyi bırakmam. Galiba Minecraft'ı bıraktı. Öyle bir şey olsa ne yapardınız? Ben üzülürdüm. Dandelion. Nereden kazmıştım ben abi maden? Abi ya çok da sıkıntı ya, çok sıkıntı. Sizi çiftleştirebiliyoruz mu? Hayır, çiftleştiremiyoruz. Aa doğru ya, domuzcuklar, sizi öldürebilirim ben. Sıkıntı değil. Hiçbir şey çıkmadı. Abi üç tane et çıktı. Bayağı şişkosun demek ha. Ben geçiyordum sadece abi ya. Ben sadece, ben sadece geçiyordum ya. Abi kaç. Depara. Depar. Abi kaç. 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 Abi. Creeper abi. Abi. Ben sadece geçiyorum. Abi. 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 Ben sadece geçiyordum abim ya. Canım abi. Aa buradan. Abi ben sadece geçiyorum buradan. Abi açlıktan öleceğim. Abi etrafta. Abi. Yatalım şöyle. Creeper'lar savaş yapıyor mu? Yok oldular, hayırdır. Ya açlıktan öleceğiz arkadaşlar ya. Abi Creeper. Çok tehlikeli bir bölgedeyiz. Ya şuradan sekiz yeter bize ya. Yeter ki şu etleri pişsin. Küçücük Creeper'dan mı korkacağım lan? Gel lan buraya. Sana çok güzel barut çıkar. <gasps> Abi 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 bir şey etmedim abi. Arkadaşlar çok sıkıntıdayız.
Öldürdük, birini aldık. Patladı. Bu mesafeden nasıl? Hah, koşmamız da bitti. Çok güzel. Arkadaşlar. Aa, ne olur. Abi. Sadece geçiyordum abi. Biz Enderman'lerle baş ediyoruz lan. Örümcek kardeş benim olacak mı? Selam. Şurada mağara gibi bir şey var. Neyse. Arkadaşlar çok sıkıntıdayız. Ve ciddi söylüyorum. Biz hemen şu madene bir inelim. Maden neredeydi? Madenin yerini bile hatırlamıyorum. Abi bayağı sıkıntıdayız arkadaşlar. Üzere. Şurada demir vardı benim madenimde. Creeper'larla mücadele ediyoruz. Biraz seriye yeni başladık. Creeper'larla mücadele ediyoruz. Ne yapacağız? Edeceğiz. Sıkıntı yok. Etmezsek sıkıntı. Etmezsek T N T rüyamızda görürüz. Madenin yeri nerede abi? Çok unutkanım bugün. Creeper'lar yüzünden. Neler? Nerede lan? Nerede lan? Arkadaşlar kaybettik. Madenimizin yerini. Orada. Değil. Orada değil. Burada geçtik. Madenimizin yeri nerede lan? Lan. Arkadaşlar çok sıkıntı ya. Arkadaşlar benim bir sıkıntım var, hemen döneceğim. Döndüm arkadaşlar. Madenimizin yeri neredeydi? Canınız çekmesin arkadaşlar, sıkıntı değil yani. Salçalı ekmek baya acı. Abi yumurta. Hadi şansımız şansımız şansımız. Abi oğlum çok şanssızım ya. Yumurtadan hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar ne? Oo.
Nether taşı sandım. Biz daha Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Tabi like gelirse videoya, like gelmezse tabii ki de videomuzun bugün sonu olur. Çok kötü yemek sıkıntımız var abi ya. Ve ben madenimin yerini bulamıyorum. Ne kadar noobum değil mi arkadaşlar? Yani noobluk bu kadar. Her yerini dolaştık adanın. Önünden geçiyorum, görmüyorsunuz. Siz görüyorsunuzdur şu an. Önden geçiyorsun. Sen burada ne yapıyorsun lan? Sana gel diyorum. Oha. Et çıktı. Ye ye. Yeme. Çabuk ol, çabuk ol. Açlıktan önce. Abi açlıktan creeper gel. Sincap. Üçlük olsun. Şimdi bu örümcek gözü.